Gümüş ağlarla örülmüş yakamozlar bir oya. Söz Mediha Şen Sancakoğlu hocama ait. Müzik nacizane bana Ruşen Yılmaz'a ait. Makam Nihavent, usul aksak. Dört ses okuyorum. Başta es var, onu vurgulayamıyorum artık, anlarsınız. Gümüş ağlarla örülmüş yakamozlar bir oya. Gümüş ağlarla örülmüş yakamozlar bir oya. Simsiyah tüller içinde iniversen de koya. Simsiyah tüller içinde iniversen de koya. İkimiz sandal içinde süzülürken modaya. İkimiz sandal içinde süzülürken modaya. Doyulur mu gece yıldızlara mehtaba? Doyulur mu gece yıldızlara mehtaba aya?